Arkadaşlar merhaba. Bugün Almanya'dayım, Berlin'deyim. Çok kısıtlı sayıda basın mensubu ve influencer'ın katıldığı bir toplantıya geldim. Konumuz Hyundai Kona. İkinci nesil Kona baştan aşağı yenilendi ve ilk statik tanıtımını elektrikli otomobil haber farkıyla ilk kez göreceksiniz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Biraz sonra otomobilin detaylarını anlatacağım. Eğer kısıtlı imkanda, çünkü çok az dakikam var otomobili anlatmak için. Biraz önce toplantıdan çıktım. Bazı notları da sizlerle paylaşacağım. Otomobilin ne zaman satılacağını, Türkiye'ye ne zaman geleceğini anlatacağım. Ama öncelikle anlatmam gereken başka bir şey var. Şimdi Kona'nın tasarımına geçmeden önce çok önemli bir şey söyleyeyim. İlk Kona içten yanmalı motorlarla üretildi ve hemen arkasından elektrikli motorlu olarak bir anlamda devşirildi. Fakat bu Kona'da Hyundai tasarımcıları ve mühendisleri bu otomobili baştan aşağı elektrikli olarak tasarladılar. Ha bir, bir saniye, bu otomobilin içten yanmalı motorlu versiyonları da var. Hibrit versiyonu var ve aynı zamanda da daha sportif sürüş isteyenler için de N line versiyonu var. Bütün bunlar ne zaman Türkiye'ye gelecek şey yapacağız. Tasarımına geliyorum. Arkadaşlar bakın, tasarımda benim en çok dikkat çeken yekpare led farlar. Biraz önce toplantıda dediler ki bunu üretmek çok öyle kolay değilmiş ama otomobile gerçekten bir karakter katıyor. Tabii ki hemen şarj portunu görüyoruz. Öne yerleştirilmiş. Ben öndeki şarj portunu çok severim. Çünkü öne girersiniz, hemen de takarsınız ve şarj etmeye başlarsınız. Bunun çok önemli bir özelliği var. Isıtmalı arkadaşlar. Isıtmalı olduğu için de eksi otuz dereceye kadar özellikle kuzey bölgelerinde, İskandinav ülkelerinde açılmaması mümkün değil. Isıtmalı olduğu için çok rahatlıkla açılıyor. Evet, tasarımını görüyorsunuz. Zaten yekpare bir gövdeyle karşılaşıyoruz. Bu içten yanmalı motorlu N line'da ve plug-in hibrit'te birazcık daha farklı bir ön tasarıma sahip. Biraz daha arkaya gelelim. Şimdi futuristik bir tasarımdan söz edeceğim. Şuradaki çizgileri herhalde görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan başlıyor. Görüyorsunuz. Şurada bir çizgi. Sonradan böyle geliyor. Bu çizgiler otomobilin tasarımını daha da belirginleştiriyor. Aslında bir kontur yaratıyor. Kontur da nedir arkadaşlar? Resmin belirginleşmesi için, daha dikkat çekmesi için yapılan bir çalışma. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu otomobilin en önemli özelliklerinden bir tanesi sıfır nokta yirmi yedi aerodinamik katsayısına sahip olması. Yani bu da nedir? Sürtünme katsayısı. Bu da önemli değişikliklerden ve özelliklerden bir tanesi. Şimdi otomobilin jantlarına biraz baktığımızda on yedi janttan başlıyor ve on dokuz inçe kadar jant seçeneği sunuyor. İçten yanmalı versiyonlarda on altı ve on yedi inçlik jant seçenekleriyle karşılaşacağız.
Şimdi arkaya da geldiğimizde öndekine benzer bir şekilde L E D stop lambalarını görüyoruz. Çok şık olmuş. Hakikaten ben çok beğendim arkadaşlar. Yine aynı öndeki gibi stop farlarını da otomobilin en köşelerine yerleştirmişler. Bu da çok güzel duruyor. Şimdi arkaya kadar gelmişken şundan da hemen bahsedelim. Tabii bunu açabilirsem. Evet, açılıyor. Arkadaşlar sınıfındaki, yani B sınıfındaki en geniş bagaja bakıyoruz. dört yüz altmış altı litre. Bu gerçekten bu segmentteki en iyi değer. Bir de aynı zamanda öyle bir geniş açıyla açılıyor ki bütün bagajınızı, bavullarınızı çok rahat bir şekilde yerleştirme şansı veriyor. Evet. Şimdi otomobilin içine geçeceğiz ama ben unuttum, bazı notları da size buradan söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi tasarımda şöyle bir şey var dikkat çeken. S U V olduğunu ön plana çıkartıyor. Daha yüksek ve daha büyük. Dolayısıyla da bir üst segmente bir göz kırpma var otomobilde. yüz elli milimetre daha uzun ve toplam uzunluğu da dört bin üç yüz elli beş metre, yani dört nokta üç metre gibi oldukça yüksek ve büyük bir hacme sahip. Ha, dingil mesafesi altmış milimetre uzamış. Genişliği de yirmi beş milimetre artmış. Bu ne sağlıyor? Otomobilin iç mekanında yolcuların ve sürücülerin oldukça rahat bir konfora sahip olup seyahat etmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, bir otomobilin içine geçelim, bir bakalım. Şimdi otomobilin içinde bizi hemen çok güzel bir kokpit karşılıyor. Şu ikili on iki nokta üç inç büyüklüğündeki gösterge ekranı ve aynı zamanda da multimedya ekranını. Bu tanıdık biliyorsunuz. Hyundai Ioniq beşten tanıdık. Çünkü bu otomobili daha önceden de kullandık biliyorsunuz. Elektrikli otomobiller konusunda Hyundai oldukça iddialı. Dolayısıyla da bu iddialı olan tarafını ya da işte otomobillerde daha önceden kullandığı bu teknolojiyi ya da tecrübesini artık Kona'da da gösteriyor. Çok önemli bir şey daha var. Vites topuzu. Arkadaşlar vites seçici artık ortada değil. Dolayısıyla da vitesi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey yaratmış. Orta bölüm malzeme koymak için küçük cepler yaratılmış. Dolayısıyla da bence iyi bir seçenek olmuş. Güzel bir direksiyon. Hakikaten çok güzel bir direksiyon. Hoşuma gitti. Buralarda rejenerasyon, yani elektrikli geriden kazanımı da burada ayarlayabiliyorsunuz. Seviyeleri aynı bu şekilde buralardan görebiliyorsunuz. Ben malzemenin kalitesini çok beğendim. Şöyle baktığınızda sert bir malzemeyle karşılaşmıyorsunuz. Hakikaten oldukça güzel. Bir şey daha göstermem lazım size tabii ki. Hemen şunu da göstereyim. Koltuklar yüzde otuz daha incelmiş. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu incelme arkadaki yolcular için daha geniş diz mesafesi sunuyor. Oldukça rahat. Ben zaten hani standart bir adamım. Dolayısıyla da boy problemiyle bir sorunum yok. Kafa mesafem oldukça iyi. Şimdi size tabii ki en çok merak ettiklerinizi de hemen anlatmak Durumundayım size. Şu anda mevcut olan Kona'da otuz dokuz kilowattlık bir batarya vardı ve bu üç yüz beş kilometrelik bir menzil sağlıyordu. Şimdi yeni gelecek olan, standart olan yeni Kona'da ise kırk sekiz nokta dört kilowattlık bir batarya var. Bize üç yüz kırk kilometrelik bir menzil sunuyor. Motor da yüz on dört nokta altı kilowatt, iki yüz elli beş Newton metre. Yakıt tüketimi de on beş nokta yedi. Uzun menzilli olan versiyonda altmış beş nokta dört kilowattlık bir batarya var. Eskisindekinden yani çok daha kuvvetli bir otomobille karşı karşıyayız. Motor yüz altmış kilowattlık, iki yüz elli beş Newton metrelik bir motor. dört yüz doksan kilometre menzil sunuyor. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Bu hakikaten çok önemli. B sınıfında, bu sınıftaki elektrikli otomobillerde en uzun menzili sunan otomobille karşı karşıyayız. Çünkü diğer premium otomobillerde daha yüksek bataryalar var. Dolayısıyla da menzili çok daha yüksek görebiliyoruz ama Kona premium markalarla bile yarışan bir menzile sahip. Notlarıma hemen bakıyorum. Aşağı yukarı her şeyi söyledim arkadaşlar. Bir de Hyundai Türkiye yetkililerinden, Hyundai Assan Türkiye yetkililerinden öğrendiğim şeyi de söyleyeyim. Yeni Kona Temmuz ayında Türkiye'ye gelecek. İlk olarak benzinli versiyonlar, yani içten yanmalı motorlu versiyonlar gelecek. Hatırlarsınız bir litrelik bir motor var. Aynı zamanda bir nokta altı litrelik bir benzinli motor var. Bunlar gelecek. Daha sonra da sürpriz. Eğer elektrikli Kona almak istiyorsanız Kasım ayını beklemek zorundasınız. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Biraz önce söylediğim gibi çok az sayıda dünyadan e, yaklaşık seksen kişinin katıldığı bir toplantıya geldik. Ve bu toplantıda Hyundai Kona'yı çok kısa görebildik. Ve toplantıdan çıkar çıkmaz taze taze, sıcak sıcağına size notlarımı aktardım. Benden bu kadar. E ama elektrikli otomobil haberi izlemeye, takip etmeye ve abone olmayı unutmayın. E, ve bizlerle olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Thank you.
Thank you.